Adına da yansıtıldığı gibi cennet gibi güzel bir bahçedir.
Efendim buyurun.
Küçük bir şehir.
Oo, Hüsnü abla neler yaptın?
Bahattin'e rejim yemeği.
Seyirci kalmamıştır. Eğin, eğin.
Bu ne?
Kızım doktor dedi ya babanız et yemeyecek.
E tavuk ya bu.
Kızım et mi bu? Tavuk.
Arife. Hüsnem güzel tavuk yapmış. Afiyet olsun, buyurun.
Anne ben butundan istiyorum.
Tamam oğlum bir dur.
Bana beyaz et.
Kızım sırayla.
Aşılması gereken dağlardan, geçilmesi gereken sulardan, gidilip, gidilip de dönülmeyen gurbetten bahseder.
Yadigar. Lades lades olsun mu?
Hasret, saza, söze, türkülere...
Vermeyen
Kardeş olsun mu? Olsun. Yerde ne var? Nohut. Gökte ne var? Bulut. Sen bunu 40 gün 40 gece unut.
Nesine?
Sürprizine.
O nedir Civan'ım?
Sürpriz işte Elmas Hala. Kaybeden kazanana bir sürpriz yapacak.
Var mısın Yadigar abla?
Tamam. Varım. Al.
Aklımda.
Ya.
Evet ablam, bundan böyle her akşam rejim yeme.
Aman aşortmanlıdan da bir araba laf. Yok tavuk da etmiş de rejim değermiş de.
Sen anlayabildin mi ne iş çeviri?
Yok anlamadım. Ama ifadesini alacağım ya. Bahattin hastaneden yeni çıktı. Sinirleri kalkmasın diye ses etmeyin.
Evet. Bahattin abim de senden gözünü ayırmadı ha. Sen niye kızdın ona?
Ya bırak.
Ama abim yufka yüreklidir. O da üzülmüş belli.
Aman kızım belli de.
Abi çek. Hadi sen sofraya git.
Tamam.
Eskiden pek ünlü olmayan sihirbazlar pazar yerlerinde, şehrin meydanlarında numaralar yaparlar. Bu sihirbazların numaraları oldukça basitti. Kendilerine ait olan bir şeyleri ceplerinde taşıyabilirlerdi.
Yunus, o ne oğlum?
Şiir kitabı.
Bakmak ister misin?
Aklımda.
Yapma ya. Ya. Dedim ama unutmaz diye.
Ay kızlar çok fenasınız.
Anne ne oldu?
Hiç oğlum. Civan abim beni kandıracağını düşündü.
Göreceğiz bakalım.
Al, tam sana göre bir kitap.
Ya bırak seni ya.
Hüsnü,
Bahattin.
sen haklıydın. Ben Civan'a abilik edemedim. Babalık edemedim. Yavuklusu İtalya'dan geldi, alaka gösteremedim. Çocukla dertleşemedim.
Hep suçlu ben.
Ya tamam, çıkartacağım, konuşacağım. Derdi nedir anlayacağım. Bu kız niye gitti?
Bahattin bu hasta halinden.
İki laf edip geleceğiz. Biri hastalıksa öbürü senin kardeşin. Senin kıymatlın benim en kıymatlım. Ha, gülüm.
Değil mi?